Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz gelen lisede bir günümü göstereceğim. Yani vlog yapacağım. O zaman şimdi videoya geçelim. Çantamı hazırlayalım ilk önce. Evet. <laughs> Evet, aldık şimdi çantamızı. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. O zaman okulda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi okuluma geldim. Ders başlamış, size gidelim şöyle. Şöyle. Merhaba hocam. Merhaba. Şöyle geçeyim hemen. Evet çocuklar, teneffüs. Ya şöyle. Aa, merhaba kanka, nasılsın? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Gelin yemek yemeye gidelim o zaman. Tamam. Evet, şimdi geldik çok şükür. Gidelim. Siz ne alacaksınız? Bilmiyorum ki. Galiba döner alırız gibi ya da sandviç alırım. Ben de. Ya. Hoş geldiniz çocuklar. <laughs> Hoş bulduk. Aa, tamam. Ben döner alacağım. Ama ben de bir tane sandviç aldım, haberin olsun. Tamam. Çantamı aldım. İçecek alacak mısınız siz? Yok, ben almayacağım. Ben de. Şöyle oturalım. Ay. Hadi teneffüs başlar. Şimdi gidelim. Ay, teneffüs biter. Ne alaka ya? Teneffüs başlar. Hemen gidelim şöyle.
Şöyle oturalım. Evet çocuklar, şimdi biz şimdiki dersimiz matematik. Oh be. Sonunda bitti ders. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İkinci partın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.